Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'de herkese selam. General Mobile Gem 5 Plus. Wi-Fi'ye bağladığım zaman şebekem geliyor. Wi-Fi kesildikten sonra şebeke tekrar gidiyor. Evet, çözümü nedir? Onu sizinle paylaşacağım. Şöyle gösteriyorum. Şu anda ekrana göstereyim. Şebeke tekrar kapatayım Wi-Fi'yi. Şöyle görüyorsunuz. Şebeke hiç yok. Ama Wi-Fi'ye bağlıyorum. KAZĞAN İLETİŞİM Wi-Fi'sine bağlıyorum. Birazdan değişecek gördüğünüz gibi. Biraz bekliyoruz. Evet, bu sorun nedir? Bunun çözümü ne? Neden Wi-Fi'ye bağlarken şebeke geliyor? Evet, müşteri bunu yeni değiştirmiş. Şarj soketi yeni takmış ama böyle bir sorun varmış. Daha önce böyle bir sıkıntı yokmuş. Birazdan anlayacağız. Bakalım bir arama yapalım. Şu anda içinde sim kart takılı. Evet, Türk Telekom takılı olduğu için 9330 arayacağız. Evet, gördüğünüz gibi telefon etmek için kablosuz çağrıyı etkinleştirin diyor. Etkinleştir diyelim. Zaten açık şöyle. Gördüğünüz gibi çağrı yönlendirme, çağrı engelleme. Wi-Fi arama kapalı diyor. Wi-Fi arama açalım. Arama tercihi, hücresel ağ tercihi denildi. Evet, şimdi deneyelim. Wi-Fi tercihi diyelim. Evet, tekrar mobil ağ kullanılamıyor. Telefon etmek için kablosuz ağa bağlanın diyor. Zaten kablosuz ağa bağlı. Ama dediğim gibi şu anda zaten şebeke biraz gösteriyor ama bakalım. Bunu kapattığım zaman şurada hemen servis yok yazısı geliyor. Tekrar bağlıyorum. Birazdan servis yok yazısı sol üst köşede gidecek. Bak şu anda Türk Telekom geldi. Hemen şebekeye burada dikkat edin. Hemen bir arama yapalım. Tekrar mobil ağ kullanılmıyor. Telefon etmek için kablosuz ağa bağlanın. Ama şebeke geldi. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, Wi-Fi'ye bağlayınca yan sanayi şarj soketi olsa bile ya da şebeke problemi olsa bile şebeke gösteriyor. Tıpkı Samsung'larda yalancı şebeke gibi. Hani yalancı şebeke nasıl oluyor? Sim kart takılı olmasa bile gene şebeke gösteriyor. Şöyle gösterdiğim gibi. Hemen Wi-Fi kapatalım. Buna dikkat ediyoruz. Şuradan kapattım. Evet, gördüğünüz gibi servis yok yazısı tekrar geldi. Sol üst köşeye dikkat edin.
Evet, şu an tekrar gitti. Tekrar bağlayalım. Çünkü bazen müşterilerimde veya da YouTube'da yorumcular o şekilde İzzet Bey ben Wi-Fi bağlıyorum, şebeke geliyor ama arama yapmak istediğim zaman arama yapamıyorum. Tekrar az önce aramış olduğumuz 9333'ü arıyoruz. Tekrar arama yapmıyor. Tekrar arayalım. Evet, gördüğünüz gibi şebeke var ama arama yapmıyor. Evet, şu anda şebeke var. Aslında gördüğünüz gibi mobil verilerin hemen üstünde şebeke göstergesi görebiliyoruz. Biraz daha yakın çekim yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar interneti kapatıyorum. Wi-Fi'yi kapattıktan sonra hemen görüyorsunuz servis yok yazısı geldi. Şu an telefonum şarjda çünkü şarjım olmadığı için biraz şarja takmamız gerekiyordu. Tedbirsiz yakalandık. Kapatıyorum. Evet, sizlerin başına da böyle bir sorun gelirse birazdan yapacağımız kontrolleri sizler de görebilirsiniz. Arka kapağı sökmek için herhangi bir cıvata bağlantısı yok. Arka kapak tırnaklıdır. Herhangi bir köşesinde tırnak yardımıyla arka kapağı sökebilirsiniz. Arka kapağı sökerken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü arka kapağın tırnaklı olduğu için kırıldığı zaman yeni kapak almak zorunda kalırsınız. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bir tane tırnağı kırık olsa bile arka kapakla kasa arasında boşluk kalır. Boşluk kaldığı zaman toz alır ve moraliniz de bozulur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani şarj sokete bakmak istediğiniz zaman arka kapağı kırmanızın bir anlamı yok. Buna dikkat ediyorsunuz. Arka kapak ilk defa sökülüyorsa arka kapakla batarya arasında bir yapışkan oluyor. O yapışkanla hemen açılmayabilir. Bilginiz olsun. Evet, o durumda ya şebeke kabloları takılı değildir ya da takmış oldukları şarj soketi yan sanayi şarj soketidir. Ondan da yapabilir. Evet, biraz da anlayacağız.
Benim şu anda çekim yaptığım yer bir arka bölüm olduğu için şebeke biraz hani az çekiyor. Tam sağlıklı çekmiyor. Tabi bir de yan sanayi ürün takılınca şarj soketi ondan da kaynaklanıyor. Dediğim gibi Wi-Fi'ye bağlandığı zaman şebeke full geliyor ama arama yapmak istediğiniz zaman ağ bağlantıları kontrol edin diye yazılar çıkıyor. Hemen şu buzzer'ı da kaldırıyorum dikkatli bir şekilde. Evet, ilk önce şebeke kablosunu kontrol ediyoruz. Takılı olup olmadığını. Şurada gördüğünüz gibi takılıdır. Şu ara filmde takılı. Hemen ara filmi dikkatli bir şekilde söküyoruz. Şebeke kablosunu da tırnak yardımıyla bunu da söküyoruz. Soketleri çıkarırken şöyle plastik bir metal kullanıyoruz. Evet, bu sonra da almış olduğumuz şarj soketleri bu şekilde internetlerde de satılıyor. Evet, şimdi orijinal bir şarj soketi deneyeceğim. Orijinal şarj soketi nasıl oluyor ya da nasıl belli oluyor hemen göstereyim. Şurada seri numaralar var. Hemen ekrana göstermek istiyorum. Ve şurada da silikon var. Kırmızı bir silikon var. Hemen bir tane daha ekrana göstermek istiyorum. Evet, şu da aynı dediğim gibi sonra da almış olduğumuz şarj soketleri. Bu orijinal değil. Sonra da almış olduğumuz şarj soketleri. Evet, birkaç tane daha ekrana göstereyim hazır sökmüşken. Evet, bu da görmüş olduğunuz gibi bu da orijinal bir şarj soketi. Şöyle. Evet, orijinal şarj soketleri hem seri numaraları var hem burada kırmızı silikonlar var. Bunlar orijinalleridir. Evet, elimde bayağı bir şarj soketleri var. Hemen göstermek istiyorum ekrana. Evet, bu da sonra da almış olduğumuz şarj soketleri. Bu da aynı şekilde. Şurada zaten hani şeyleri var gördüğünüz gibi. Etiketleri var. Almış olduğum firmanın etiketleri var, mevcuttur. Evet, hemen orijinal bir şarj soketi takıyoruz. Bu işlemi yapmak için dikkat ediyorsunuz.
Evet, şebeke kablosunu yerine takıyoruz. Çıt diye bir ses gelmesi gerekiyor. Çünkü bu kablolar da çok hassastır. Yerine tam oturmadığı zaman gene şebeke sorunu oluyor. Diğer ucu hemen şurada anakartın altında yuvaya takılıdır. Bazen o da yerinde çıkıyor. Ona da dikkat ediyorsunuz. Hemen şu soketleri de kapatalım. Kapatırken de dikkat etmeniz gerekiyor. Buzzer'ı takıyoruz. Buzzer'ı takarken mıknatıs özelliği olduğu için dikkat ediyorsunuz. Cıvatanın yapışıp yapışmadığını kontrol ederek. Evet, şimdi hemen cıvataları yerine takıyoruz. Evet, bazen telefon bana gelirken eksik cıvataları onları da tamamlıyorum. Hani şöyle bir laf var, diyorlar ki iyi usta parça artırır. Ben tam aksine yapıyorum. Eksik olan parçaları da tamamlıyorum. Bu da prensiplerimden bir tanesi. Evet, arka kapağı da takıyoruz. Kapatırken dikkat ediyoruz tırnakları kırılmadan. Tırnakları kırıldığı zaman dediğim gibi kapak değiştirmek zorunda kalırız. Şarjımız azdı. Bunu şarja takıyorum. Bakalım başarılı bir operasyon yaptık mı, onu hemen kontrol edeceğiz.
Ve bu sonra da almış olduğumuz şarj soketleri. Bu orijinal olandı. Hem seri numaralar var hem kırmızı silikonla soketin hemen arkasında yapışmış bulunmakta. Şurada aynı olduğu gibi. Aslında General Mobil telefonları kesinlikle tavsiye etmiyorum ama ne yapalım? Biraz ucuz olduğu için millet ona çok rağbet görüyor. Zaten full sorun General Mobil cihazları gerçekten hiç tavsiye edilmiyor ama ne yapacağız dediğim gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda şebekemiz geldi. Şöyle gördüğünüz gibi hemen bir arama yapalım.
Sorgulama ve yükleme servisine hoş geldiniz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar
İyi geceler. Please press 9 to continue in English.
orijinal şarj soketi takıldığı zaman o şebeke problemi gideriyor. Ben kaç tane şarj soketi denedim ama ilahi orijinal olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi 3G yazıyor ve hiç internete bağlı olmasa bile arama yapabiliyoruz. Tekrar deneyeceğim. Aslında bu çok önemli bir videoydu. Bunu 4-5 aydan beri hazırlıyordum sizlerle paylaşmak için ki bugüne nasipti.
Ve yükleme servisine hoş geldiniz. İyi geceler. Please press 9 to continue in English.
Evet, bir aramada gerçekleştireceğim. Kendi numaramı arayacağım.
Alo.
Alo, ses geliyor mu Murat?
Evet, çok sesiniz çok güzel geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir testi de yapmak istedik. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sadece yorumun cevabını değil, sizler anlayana kadar cevap yazmaya devam edeceğiz inşallah.